En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün altı Nisan iki bin yirmi üç, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Haber başlıklarını kısaca sizinle paylaşmak istiyorum. Almanya'da üçlü koalisyona halkın desteği azalıyor. Diğer bir önemli nokta ise yine Almanya'da bir Temmuz itibariyle yeni bir uygulama yürürlüğe girecek. Tabii bu uygulama Bakanlar Kurulu'ndan geçti, meclisin önüne de gelecek. Bu uygulama ne? Maaşlara nasıl yansıyacak? Bu konunun detaylarını aktaracağız. Yine Almanya altı Şubat'ta meydana gelen depremler sonrası kolay vize uygulamasını başlatmıştı. Kolay vize uygulamasından kimler yararlandı? Yeni rakamlar açıklandı Dışişleri Bakanlığı'ndan. Bu konunun detaylarına da bakacağız. Depremler sonrası Avrupa'daki Türklerin depremzedelere yönelik yardımları da sürüyor. Avrupa'da bir Türk vatandaşı Türkiye'deki bir evini depremzedelere bağışladı. Bu Türk vatandaşıyla görüştük. Bu konunun detaylarını da aktaracağız. Yine diğer bir önemli uygulamaysa, önemli bir noktaysa malum Almanya'da evlerin fiyatları sürekli artıyor. Biz de bunu sürekli sizinle paylaşmak durumunda kalıyorduk. Bugünkü haberimizde ise Almanya'da konut fiyatlarının düştüğü haberini sizinle paylaşacağız. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da Sosyal Demokrat Parti, Yeşiller ve Hür Demokrat Parti'den oluşan üçlü koalisyon hükümetine verilen destek eriyor. Koalisyon hükümetine verilen destek bir puan daha düştü. Muhalefetteki C D U C S U ise oy oranını iki puan daha artırdı.
Almanya'da kamuoyu araştırma şirketi YouGov tarafından çevrim içi olarak yapılan ve bu pazar seçimler olsa kime oy verirdiniz sorusunun sorulduğu anketin sonuçları açıklandı. Anket sonuçlarına göre Sosyal Demokratlar oy oranlarını bir önceki aya göre Nisan ayında yüzde yirmi ile korurken, hükümet ortağı Yeşiller Mart ayına kıyasla Nisan ayında bir puan kaybederek yüzde on beşe geriledi. Hükümetin bir diğer ortağı Hür Demokratların ise yüzde altı ile Mart ayındaki oy oranlarını koruduğu ifade edildi. Buna karşılık muhalefetteki Hristiyan Demokrat Birlik'le Kardeş Partisi Hristiyan Sosyal Birliği'nin oluşturduğu ittifakın oy oranı Nisan ayında bir önceki aya göre iki puan artarak yüzde otuz oldu. Sağ popülist Almanya için alternatif yüzde on yedi olan bir önceki aydaki oy oranını korurken Sol Parti'nin bir puanlık düşüşle yüzde altılık bir oy oranına sahip olduğu belirtildi. Ankete katılan her on kişiden yaklaşık yedisi koalisyon hükümetinin çalışmalarından memnun olmadığını ifade ederken katılımcıların yüzde yirmi altısı çalışmalardan memnun olduklarını belirtti. Katılımcıların yüzde elli yedisi koalisyonun bölünmüş tavır sergilediğini söylerken yüzde on ikisi ise hükümetin birlikte hareket ettiklerini düşündüklerini ifade etti.
Almanya'da hükümetin sağlık reformu Bakanlar Kurulu'nda onaylandı. Yeni reformla herkesin mecburi ödemek zorunda olduğu bakım sigortası primleri zamlanıyor. Çalışanlar da bu primin yarısını çalışan, yarısını ise işveren öderken, emeklilerde ise tüm prim kendi ceplerinden çıkacak. bir Temmuz'da yürürlüğe girmesi beklenen yeni uygulamayla maaşlarda da bir miktar düşüş yaşanacak.
Almanya'da Federal Kabine, Federal Sağlık Bakanı Karl Lauterbach'ın uzun süreli bakım sigortası primlerini artırma planlarını onayladı. Buna göre bir Temmuz itibarıyla bakım primi sıfır virgül otuz beş oranında zamlanacak. Hali hazırda bu oran yüzde üç virgül sıfır beş, çocuksuz kişiler içinse yüzde üç virgül kırk. Örnek olarak bir Temmuz'dan itibaren brüt iki bin euro olan bir kişinin maaşından senelik yedi yüz on iki euro yerine sekiz yüz on altı euro prim parası kesilecek. Brüt iki bin beş yüz euro alan bir kişinin ise senelik dokuz yüz on beş euro yerine bin yirmi euro prim parası kesilmiş olacak. Emeklilerde ise durum daha farklı. Çalışanların söz konusu primin yarısının kendisi, diğer yarısının ise işveren tarafından karşılanmasına karşın emekliler primin tamamını kendisi karşılamak zorunda. Bunun üzerine bakım primi bir de yeni yasayla birlikte yüzde dört oranında olacak. Bu nedenle özellikle tam prim ödemek zorunda olanların cebi daha fazla yanacak. Emeklilerin yanında kendi iş yeri olan kişiler de bu sınıf içerisinde yer alıyor. Bakanlar Kurulu'nda onaylanan yasa tasarısının Federal Meclis ve Eyaletler Meclisi'nde kabul edilmesinden sonra yürürlüğe girmesi bekleniyor.
Diesen Erfolg.
altı Şubat'ta meydana gelen depremler sonrası Almanya'nın depremzedelere yönelik başlattığı kolay vize uygulamasında son rakamlar açıklandı. Dışişleri Bakanlığı vize kolaylığından yararlananların sayısının yedi bin altı yüz olduğunu duyurdu.
Kahramanmaraş merkezli asrın felaketi olarak nitelendirilen depremden etkilenenlerin Almanya'daki akrabalarının yanına gelmesi için sağlanan vize kolaylığında yeni rakamlar açıklandı. Federal Dışişleri Bakanlığı söz konusu vize kolaylığından yararlananların sayısının yedi bin altı yüz olduğunu belirtti. Bakanlık uygulamadan Suriye vatandaşlarının da yararlandığını aktardı. Kuzey Ren-Vestfalya Eyaleti Çocuk, Gençlik, Aile, Eşitlik, Haklar ve Entegrasyon Bakanı Josefina Paul da konuyla ilgili Camia T V'ye konuştu.
Sollen die Unterstützung bekommen, auch seitens der Ausländerbehörden hier, dass äh, sie unterstützt werden dabei und dass ihre Anliegen prioritär auch behandelt werden.
Josefine Paul, Türkiye'deki deprem bölgesinde birinci derecede yakını olanlara en hızlı vize kolaylığı sağlamaya çalıştıklarını söyledi.
Hergeholt werden können.
Federal İçişleri Bakanlığı sözcüsü ise Schengen vizeleri verilirken geri dönüş perspektifinin incelendiğini vurguladı. Federal hükümet altı Şubat'ta meydana gelen şiddetli depremlerin ardından mağdurlara kolaylaştırılmış vize prosedürü uygulanacağını duyurmuştu. Buna göre depremzedelere Almanya'daki akrabalarının yanında geçici olarak kalma imkanı tanınmış oluyor. Ancak vize işlemlerinin kolaylaştırma prosedürüne rağmen bazı koşullara bağlı olması ise eleştiri konusu olmuştu.
Türkiye'de yaşanan asrın felaketi sonrası Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşları yardım için seferber olurken kurdukları dayanışma köprüleriyle oradaki depremzedelerin sıkıntılarına adeta merhem olmaya çalışıyorlar. Bu kişilerden biri olan Almanya'da yaşayan Türk vatandaşı Fazlı Tuncer de deprem sonrası orada mağdur olanlara nasıl yardım olabileceğini düşünürken Türkiye'deki tek evini depremzede bir aileye bağışlama kararı aldı.
Almanya'da bin dokuz yüz seksen yılından bu yana Schleswig-Holstein eyaletinin Neumünster şehrinde kalan Fazlı Tuncer, Türkiye'de Tokat'ın Erbaa ilçesinde evini bir depremzede aileye verdi. Üç çocuk babası olan Tuncer, maddi durumunun çok iyi olmamasına rağmen depremzedelere bir nebze yardımda bulunmak istediği için böyle bir çözüm yolu bulduğunu belirtti.
Evimizi bugün sizlerle evimizi vermiş olduğumuz Sayın Hocamızı, Ahmet Hocamızı ve ailesini inşallah sizlerle tanıştıracağız.
Fazlı Tuncer, ülkemizde on bir ili kapsayan asrın felaketi Türkiye'mizdeki insanları nasıl üzdü ve etkilediyse biz yurt dışında yaşayanları da derinden etkiledi. Bundan dolayı ailemle oturduk, istişare ettik ve maddi destek imkanımız pek olmadığı için evimizi bir aileye verme kararı aldık diye kaydetti.
İş yerinden izin alıp Türkiye'ye gittiğini belirten Tuncer, valilik ve belediyenin öncülüğünde evi aileye teslim ettiklerini söyledi.
Ben Almanya Hamburg'dan Fazlı Tuncer, Almanya'da yapmış olduğumuz e, ailece şeyden sonra köydeki evimizi afetzede bir ailemize bağışlamayı ve onların orada ikamet etmesini sağlamak için Hamburg'dan Türkiye'ye gelmiş bulunmaktayım.
Depremzede olan Adıyaman Üniversitesi öğretim üyesi Ahmet Özkaya da depremde büyük mağduriyet yaşadıklarını belirterek gördükleri bu yardımseverlik karşısında duygulandıklarını söyledi.
Ben Ahmet Özkaya, Adıyaman Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. altı Şubat'taki depremde ağır hasarlar içerisinde çıktık. Çok sıkıntılar çektik. Hayırsever olan Fazlı abimizin bizlere sunduğu imkanlar dahilinde evinde ikametgah etmekteyiz. Gerçekten ülkemizdeki insanların bu şekilde anlayışlı, anlayışlı bir şekilde bizlere yardım ellerini uzatması zor günlerimizde bizleri duygulandırdı.
Kahramanmaraş'ta altı Şubat'ta meydana gelen depremlerde elli bin üç yüz doksan dokuz kişi hayatını kaybederken bir buçuk milyon kişi de evsiz kalmıştı.
Ben de bu e, katkıda bulunmaktan dolayı çok memnunum. Tabii ki bunun e, mükafatını ben Ali hocamdan değil Allah'tan bekliyorum.
Avrupa Birliği'nde konut fiyatları iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde bir önceki çeyreğe göre yüzde bir buçuk düştü. Konut fiyatlarında en fazla düşüş yüzde altı nokta beş ile Danimarka'da olurken ikinci sırada ise Almanya yer aldı. Almanya'da fiyatlarda düşüş yüzde beşi buldu.
Avrupa İstatistik Ofisi Avrupa Birliği ülkelerinde iki bin yirmi iki yılının dördüncü çeyrek konut fiyatlarına ilişkin verileri yayımladı. Buna göre Avrupa Birliği'nde konut fiyatları iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde bir önceki çeyreğe kıyasla yüzde bir buçuk geriledi. Böylece Avrupa Birliği ülkelerinde iki bin on beş yılından beri konut fiyatlarında çeyrek bazda ilk defa düşüş yaşandı. Avrupa Birliği'nde konut fiyatları iki bin yirmi birin aynı dönemine göre ise yüzde üç virgül altı yükseliş kaydetti. Aynı dönemde konut fiyatları Euro bölgesinde bir önceki çeyreğe kıyasla yüzde bir virgül yedi gerilerken yıllık bazda ise yüzde iki virgül dokuz arttı. Avrupa Birliği üyesi ülkeler arasında iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyreğinde bir önceki çeyreğe kıyasla konut fiyatlarında en fazla düşüş yüzde altı virgül beş ile Danimarka'da olurken sırasıyla yüzde beş ile Almanya, yüzde iki virgül altı ile Hollanda, yüzde sıfır virgül altı ile Avusturya, yüzde sıfır virgül beş ile Fransa, yüzde sıfır virgül dört ile Belçika, yüzde sıfır virgül iki ile de Letonya'da düşüş gerçekleşti. İtalya'da konut fiyatları sabit kaldı. En fazla artışsa yüzde dört virgül yedi ile Hırvatistan'da ve yüzde iki buçukla Romanya'da belirlendi.
Depremin ilk gününden itibaren bölgede yardım faaliyetlerini sürdüren İslam Toplumu Milli Görüş ve Hasene Yardım Derneği Ramazan ayında da Türkiye'deki depremzedelere yardımları ulaştırmaya devam ediyor. Kahramanmaraş'ta günde iki bin beş yüz kişiye iftarlık dağıtılıyor. Camia T V olarak deprem bölgesinde iftarların hazırlanış sürecine tanıklık ettik.
altı Şubat tarihinde Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde yedi nokta yedi ve Elbistan ilçesinde yedi nokta altı şiddetindeki iki büyük deprem on bir ilde binlerce yıkıma ve can kayıplarının yaşanmasına neden oldu. Depremler sonrası yardım seferberliği başlatan İslam Toplumu Milli Görüş ve İnsani Yardım Kuruluşu Hasene, depremin ilk gününden itibaren depremzedelerin yanında. Hasene, bölgede yaptığı yardım çalışmalarıyla depremzedelerin yaralarına merhem olmaya devam ediyor.
Günlük bin iki yüz kişiye en az dört çeşit olmak üzere burada e, sıcak yemek, evet, her gün menümüz farklı, e, sıcak yemek hazırlanmakta. Özellikle hijyen noktasına çok dikkat edilmekte. Tabletlere hazırlanan yemeklerimiz üzeri kapatılarak servis edilmektedir.
Ramazan ayı öncesinde günlük üç öğün sıcak yemek çıkartarak depremzede vatandaşların besin ihtiyacını karşılayan Hasene Vakfı, Ramazan ayında da vatandaşların sıcak yemeklere ulaşmasını sağlıyor.
Çok güzel bir şey. Allah razı olsun hepsinden, hayır sahiplerinden. Yiyenlere de afiyet olsun.
Ramazan ayında hijyen noktasına dikkat edilen yemek üretim tesislerinde tabletlere hazırlanan yemekler üzeri kapatılarak servis ediliyor. Özenle hazırlanan yemekler iftar sofrasında depremzede vatandaşlarla buluşuyor.
Ramazan'ın başlangıcından itibaren, daha doğrusu depremden itibaren elhamdülillah Hasene Vakfımız depremzedelerinin yanında oldu. Yurt dışından gelen yardımları çok kaliteli bir şekilde organize ederek depremzedeki şehirlerimize dağıtıp oradaki insanların yaralarını sarmaya çalıştılar.
Günlük iki bin beş yüz kişiye dört çeşit sıcak yemek dağıtılıyor. En kaliteli malzemelerden en iyi şekilde yemekler pişiriliyor ve vatandaşlar için hazırlanan Ramazan çadırında depremzedelerle buluşturuluyor.
Allah razı olsun, bizim insanımızı düşünmüşler. Bize buradan uzaklardan olsa yardım etmişler. Allah razı olsun diyebileceğimiz bu yani.
Öte yandan Hasene'nin İslam Toplumu Milli Görüş Koordinesiyle Türkiye'deki deprem bölgesinde kurduğu Ramazan çadırında her gün iftar ve sahur verilmeye devam ediyor. Çadırlarda ayrıca teravih namazları kılınıyor, iftar programları gerçekleştiriliyor ve çocuklar için çeşitli etkinlikler de düzenleniyor.
Evet, bu haberle bugün de bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.